Selamünaleyküm. Dünyayı Bisikletle Dolaşan Çocuk serisinin Afrika Yolunda kitabıyla karşınızdayım. Alastair Humphreys diye okunuyor zannedersem. Ee, bu şekilde Asya ve Amerika'yı da bisikletle dolaşan çocuk serisi kitabı varmış. Benim okuduğum ilk kitabı oldu bu. İsmi ilgimi çekti, böyle farklı seyahatler yapmayı da sevdiğim için. Ee, bir çocuk gözüyle de nasıl bir kitap diye okumak istedim. Gerçekten çok beni cezbeden bir kitap oldu. Kitapta Tom adında İngiltere'de yaşayan bir çocuğun Afrika'ya bisikletle seyahat etmek isteği üzerine harekete geçmesi anlatılıyor. Okulda yaşadığı olaylar, arkadaşlarının, öğretmenlerinin ona karşı tavrı vesaire, bunlar konuşuluyor ve arada geçtiği ülkeler Fransa, Bulgaristan, Türkiye gibi ülkelerden de bahsediyor. Ben çok beğendim kitabı. Kitap yüz on beş sayfadan oluşuyor. Ee, Orta Doğu'da Arapça öğrendiğinden birazcık bahsediyor. Fransa'da bazı Fransızca kelimeler öğrendiğinden bahsediyor. Bir de şöyle eleştirel okuma yazma ve etkinlik kitabı var. Bu da benim hoşuma gitti. Bu kitapla alakalı sadece böyle hani ne olmuş kitapta e, diye bilgi sorusu değil, aynı zamanda böyle analiz etmesini gerektiren çocukların sorular da var. Mesela açalım. Tom günlüğüne dünya ona doğru dürüst baktığınız zaman gerçekten çok ilginç bir yer yazmış. Sence dünyaya nasıl doğru dürüst bakabiliriz? Tom Türkiye'den geçerken onunla karşılaşsaydın neler sormak isterdin? Gibi böyle güzel sorular da var. Bayağı da bir soru var. otuz sayfalık da bir etkinlik kitabı var yanında. Ee, ben çok beğendim. Bunu dördüncü sınıfta çok kitap okuyan çocuklar ve ortaokula giden tüm çocuklar için tavsiye ediyorum. Keyifli okumalar diliyorum. Allah'a emanet olun.